Evet arkadaşlar, natürel saçımız şöyle gördüğünüz gibi kendi hafif dalgası var. Birazdan dört numara bugidilerle saçımızı saracağım. Evet, dört numaralı bugidilerle şu an gördüğünüz gibi tok bir saç. Dalgalarımız gayet iyi aldı. Şu şekilde açıyorum. Eğer böyle açsaydım lüle görürdünüz. Ama bunu birinci taramadan sonra normalleşecekti ve buna dönecekti. Biz direkt sonuç göstermek odaklı bunu yapıyoruz. Evet, sonucumuz dört numara bugidilerle sardık. Natürel kendi saçımız. Kesimi daha önceden yaptığımız için bugün kesim yapma ihtiyacı duymadık. Şu şekilde kafamızı şöyle bir sallayalım.
Merhaba, ben Almanya'dan geldim. Bir önceki gelişimde saçımı kestirmiştim. Sonra baktım permada yapıyorlarmış. Çok da güzel yapıyorlarmış. O yüzden bu seferki gelişimde de saçıma perma yaptırdım. Çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim.